Devlet Planlama Örgütü Müsteşarı Ali Korhan'ın açıklamasına göre tüketici fiyatlarındaki gelişmeleri izlemek amacıyla beş ilçede önceden seçilmiş perakende satış yerlerinden derlediği perakende fiyatlara göre her ay yayınladığı endekste Aralık ayında yüzde bir nokta yetmiş sekiz, iki bin on ikinin Aralık ayına göre ise yüzde on nokta yirmi iki değişim gerçekleşti. iki bin on iki yılındaki tüketici fiyatları endeksi artışı ise yüzde üç nokta altmış olmuştu. Aralık iki bin on üçte ana harcama grupları itibariyle Kasım iki bin on üçe göre en yüksek artış yüzde beş nokta seksen sekiz ile konut, su, elektrik, gaz ve diğer yakıtlar grubunda gerçekleşti. Eğlence ve kültürde yüzde üç nokta kırk yedi, eğitimde yüzde bir nokta kırk beş, ulaştırmada yüzde bir nokta yirmi sekiz, gıda ve alkolsüz içeceklerde yüzde bir nokta sıfır yedi, çeşitli mal ve hizmetlerde yüzde bir nokta sıfır beş, lokanta ve otellerde bir nokta sıfır iki, giyim ve ayakkabıda yüzde sıfır nokta seksen sekiz, sağlıkta yüzde sıfır nokta otuz dört, mobilya, ev aletleri ve ev bakım hizmetlerinde yüzde sıfır yirmi yedi, alkollü içecekler ve tütünde yüzde sıfır nokta sıfır bir artış, haberleşmede ise yüzde sıfır nokta on bir düşüş saptandı. Verilere göre Aralık ayında endekste kapsanan iki yüz kırk altı maddenin ortalama fiyatı Kasım'a göre artarken altmış dokuz maddenin ortalama fiyatı düştü. En yüksek fiyat artışı gösteren ilk üç mal yüzde yüz elli nokta yetmiş dokuz kabak, yüzde yüz elli ile T C Milli Piyango bileti ve yüzde yüz ile Kuzey Kıbrıs Devlet Piyangosu bileti oldu. En yüksek fiyat düşüşü gösteren ilk üç mal yüzde kırk altı nokta on iki ile çiçek lahanası, yüzde kırk nokta doksan iki ile brokoli ve yüzde otuz üç nokta doksan beş ile domates oldu.